Merhaba, Plum TV'nin bugünkü konusu helikopter ebeveynlik. Sevgili Profesör Doktor Aylin İlden Koçkar'la birlikteyiz. Merhaba Aylin'cim.
Merhabalar.
Şimdi bu kavram tabii aslında senelerdir olan bir kavram olarak biliyorum. Nedir helikopter ebeveynlik? İlk defa belki duyan izleyicilerimiz vardır.
Evet, çok basitçe anlatacak olursam, bir anne ya da babanın çocuğunun etrafında helikopter mantığıyla pır pır dönmesiyle oluşan bir durum.
Pır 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 pır. <laughs>
Gerçekten pır pır, yani çok ilginç, bu dönemi de atlatacak anne babalar diye düşünüyorum. <laughs> Şey gibi, yani sanki çocuk kendisi için bir şey yapamaz ve biz onun için her şeyi yapmalıyız.
Amin.
Bizim için kimse bir şey yapmamıştı. O yüzden biz bu yavrumuzun en iyi olma hali için her şeyi yapalım. Özeti bu.
Ne güzel anlattın. Hafif teatral de bir şekilde gülme geldi.
<laughs> Gerçekten bu.
Yani bu iyi bir şey mi peki hocam?
Şimdi efendim bu çok iyi niyetli bir şey. Çok tatlı, çok iyi niyetli ama sonuçta çok sıkıntılı sonuçları var diyeyim. Çünkü işte demin aslında bir böyle gölge olarak anlattım onu örtük biçimde ama çocuk bu sefer şöyle düşünmeye başlıyor. Yani örnekle gideyim.
Lütfen.
İşte ayakkabısını ben bağlayayım. Bağlayamıyor. Yemeğini ben yedireyim. Daha yiyemiyor. Yanında yatayım çünkü uyuyamıyor. Gece uyanıyor, beni arıyor gibi aslında gelişimsel süreçlerde sadece küçük desteklere ihtiyacı olan çocuklara şu mesajı veriyoruz her şeyi onlar için yaparak. Sen bunu yapma becerisine sahip değilsin. O yüzden ben senin için yapıyorum. Artı ben senden daha iyi yapıyorum gibi bir <laughs> mesaj gidiyor.
Çok şükür ben daha iyi yapıyorum bu yaşımda yani. <laughs> Gibi yani.
<laughs> Gibi bir mesaj gidiyor.
Ama sen benim yaşımda yapamayacağım böyle giderse. Çünkü ben her şeyi senin için yapıyorum.
Çok doğru.
Değil mi?
Aynen öyle. Evet, hani çok hani iyilikten maraza doğuyor ya, tam öyle bir şey bu helikopter ebeveynlik.
Öyle bir şey olacak. Evet. Tabii. Öyle çok güzel. Seneler önce bir makale okumuştum. Amerika'da üniversiteye giden çocukların alarmlarının ebeveynleri tarafından kurulup uyandırılmalarına dair.
Hmm.
Yani bu aslında dünyanın birçok yerinde olan bir ebeveynlik tarzı. Belki biz sadece belli bir kesim olarak Türkiye'de çok olduğunu düşünüyoruz ama.
Tabii canım. Yo yo tabii. Biz uydurmadık yani bu terimi.
Evet, değil mi?
Sonuçta literatürde çok uzun yıllardan beri var.
Çinliler mi çıkartmıştı bunu? Amerika'da yaşayan Çinli ebeveynler gibi, değil mi?
Ah, ha tamam, okey, evet.
Oydu. Onunla hatta ilgili bir roman da var.
Evet hani ama Amerika'dan çıkan bir terim.
Seneler önce, evet, Amerika'dan çıkan. Şimdi Bu tabii çok güzel söyledin Aylin. Hiç bu kadar güzel bir ifadesini duymamıştım. Yüreğine sağlık. İyi niyetli bir yaklaşım dedin. Hakikaten aslında ana babalara sorsak evlatları için canları feda, en iyi şey yapıyorlar ve iyilikten de maraz doğuyor. Peki sen pratikte baktığında bunun etkilerini çocuklarda hani söyledin. Nasıl gözlemliyorsun? Birinci sorum bu. İkincisi, yapan ebeveynlerle yapmayan ebeveynler arasında bir fark gözlemliyor musun yapı olarak?
Şöyle, şimdi bazen anne babaların durumuna sonra geleyim.
Tamam.
Önce çocuklardan gidelim.
Evet.
Çocuk, yapabilen çocuk, yani her çocuk yapabilir bu arada. Her çocuk her şeyi yapabilir.
Tabii.
Her çocuğun yapma hızı birbirinden farklıdır. Bu bazı mizaç özelliklerine de bağlıdır. Yani çok kolay bir mizacı vardır mesela çocuğun. Kolay mizaç ne? Yeni bir yere gideceğiz. Çocuğum birazdan parktan çıkacağız diyorsun. Hop çocuk çıkıyor. İşte bugün yemekte sen işte pizza istemiştin ama bulamadım, karnabahar var diyorsun. Onu da yiyor. Hadi çok esnek bir yapı.
Esnek bir yapı.
Şimdi bu çocuk çok az var dünyamızda. <laughs> İnsanlar arasında mizaç bu.
Mars'ta yaşayan bir tür olarak.
%5 en fazla 10 var bu mizaçtan toplum bazında baktığımız zaman. Bir de zor mizaç var. Kolay mizaç değil mi Özüm?
Çok.
<laughs>
<laughs> İthal ettiler beni Mars'tan.
Herkes <laughs> harika bir şey.
<laughs>
Nadir insanlardan birisi. Bir de zor mizaç var.
Ya.
Her şeyde zorlanıyor. Bütün geçişleri zor. O da az var. %10-15 en fazla. Geri kalan herkes orta karar. Yani zor ısınan. Bir tane bir yerde zorlanacak yani. O bir tane bir yerde zorlandığında her şeyi onun için yapıvermemek gerekiyor. Yani ayakkabısını giymekte zorlanıyor. Tuvalet eğitimine geçmekte zorlanıyor. Veya uykuya dalmakta zorlanıyor. Tabii ki de olacak bunlar. Orada ebeveynin biraz daha sabır göstermesi gerekiyor. Yani sen bu ayakkabıyı giymek için çok uğraşıyorsun demek. Yani giyemediğinde bir şey dememek, giymeye uğraştığında çabayı övmek, tek ihtiyaç bu. Çünkü çabayı övdükçe oraya doğru yaklaşıyor çocuk. Şekillendiriyoruz yani. Halbuki tabii ki siz ayakkabısını pat diye giydirirsiniz ve bağcığını da bağlarsınız.
Hem de daha hızlı olur.
Çok hızlı olur. İşte zaten biraz da oradan doğuyor biliyor musunuz?
Onu düşündüm zaten.
Evet, yani o kapıdan mesela çıkıp gitmeler. Eyvah servis gelecek, hemen üstünü giydirmesi lazım. Yani yataktan kalkıyor çocuk, böyle duruyor. Çok var böyle. <laughs> Ve biri geliyor, anne, baba, evdeki diğer destek veren birisi varsa, geniş aileden biri, biri o çocuğu giydiriyor.
Yani.
Ay bu çocuk nasıl öğrenecek giyinmeyi? Mümkün değil, öğrenemez.
O yüzden sabırla onu desteklemek gerekiyor. Gerekirse o giysileri akşamdan birlikte seçip oraya bırakmak gerekiyor falan. Yani hep destekle.
Evet.
Sabır, destek ve şekillendirmeyle çocuğun kendi yetkinliklerini kazanabilmesi için her yaşta destek vermemiz gerekiyor.
Ebeveynliğin özü.
Sabretme. Evet, yani sabır gösteremiyor ebeveynler. Aslında hani iyi niyet ve sabır gösterememe birlikteliği her şeyi kendilerinin üstlenmesine neden olduğu gibi çocuklarda da yetkinliklerin kazanılamaması, işte o Amerika'daki zavallı çocuklar, üniversite çocuklarının alarmlarının anne babalarının tarafından kurulmasına neden olur.
Alarmı kurma gibi. Bir de şey ne ilginç, bir ergeni gidip öpsen başkalarının yanında utancından yere girer. Hani alarmını anası babası kurunca hani <laughs> onda bir problem yok gibi.
Tabii.
Çünkü hani öyle bir alışkanlık oluyor.
Olacak şey değil, değil mi? Evet. Halbuki çok grift ilişkiler de oluyor bunun içerisinde. Yani bir ne bileyim 8 yaşına gelmiş bir çocuğun anne ya da babası tarafından giydirilmesi sınırların ihlali demek aynı zamanda. Veya banyosunu yapamıyor çocuk. 9-10 yaşına gelmiş saçını tarayamıyor.
Ay.
Ama gerçekten hani şu söylediğim böyle çok aa ne kadar ilginç bir durum değil. Çok yaygın, çok sık gördüğümüz bir şey.
Bu nedir? Yani benim şimdi tabii bununla ilgili ebeveynlere geçmeden önce tabii çok karanlık bakış açılarım var işte.
Hı.
Çocukları üzerinden hani var olmak.
Hı.
Kişilerin ebeveyn olduktan sonra birazcık kendi benliklerini bırakıp hani o çocuğun hayatı üzerinden işte kendi yapamadıklarını yapmak, kendi yaşayamadığını yaşatmak, kendi gidemediğine gitmek.
Hı.
Şimdi ben tabii Türkiye'nin sosyoekonomik seviyesine göre bu konuştuğumuz konularda elbet farklılaşacaktır. Ancak belli bir seviyenin üstüne baktığımda mesela çocuklar atıyorum 12 yaşında benden daha çok ülke görmüş durumda.
Hı.
Şimdi düşünüyorum, senin çok güzel bir postun da vardı ve bu zaten yapılan çalışmalarda da anlatılıyor. Yani bir şeye gratification'ı, keyfi, hazzı erteledikçe, erteleyebildikçe zaten hayattaki bir başarıdan söz etme şansımız var ve bu hepimiz için geçerli.
Tabii.
Yani çocuklar, yetişkinler, ebeveynler fark etmez ama ergenler.
Hı.
Şimdi çocuk gelmiş mesela 12 yaşında marka giyiniyor.
Hı.
Dünyada görmediği yer kalmamış. Tamam. Yani her yeri görmüş yani. Şimdi Antarktika'ya gitme 12 yaşında değil mi? Yani ne hatırlayacaksın zaten baktığında. Şimdi bu da judgmental olmamaya <laughs> çalışıyorum. Pardon, çok özür dilerim. Bu da benim antrenman alanım. Yani herkes kendi bildiğini doğru zannediyor ya. Tamam, anne babanın bunu yapması çok güzel. Diyor ki ben evladıma bunları veriyorum. Bunlar benim fırsatlarım, bu da yararlanıyor.
Hı hı.
Çok güzel. Ancak bu çocuk Ergenliğe geldiğinde, dünya da kısıtlı bir yer çünkü baktığımızda. Yani dünyanın parasına da sahip olsan, eğer bir amacın yoksa, kendinle ilişkin belli bir noktada huzura ermene müsait değilse, istersen yani artık hani uzaya da gidiliyor, hani uzaya git, bir yere kadar gidebiliyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu mutsuzluğa neden olmaz mı diye ben hep düşünüyorum.
Bu garantili mutsuzluk reçetesi.
Ha.
Yani çok iyi dedin. Bir çocuğu mutsuz etmenin bir yolunu bana söyle Aylin.
Hı.
Her dediğini yap, her istediğini yap çocuğun. Garantili sonuç mutsuzluk. Çünkü beklemeyi işte dediğin gibi öğrenmemiş bir çocuk bu. Sabretmeyi öğrenmemiş bir çocuk ve hayatta her şeyi o anda ister. Çocuğun mantığı bu şekilde gelişiyor.
Tabii, tabii.
Yani hele ki 0-6 yaş çocuğu, yani şimdi ve burada istiyorum diyor. Yani bilişsel olarak gelişimi onu gerektiriyor. Ve yine iyi niyetlilikten ben tamam hani evet haklısın, kendisi yapamadığı ve kendisinin uzantısı olarak gördüğü bu bireyin çok mutlu olmasını istiyor ebeveyn.
Tabii yani iyi niyet evladım.
Hemen onu temin ediyor. Çünkü artık her şeyi temin etmek çok kolay. Hele ki bir de imkan varsa daha da kolay. İmkan yoksa da kolay. Çünkü yani bir şekilde hallediyor ebeveynler.
Evet.
Çünkü önemli olan onu verdim çocuğa, mutlu oldu. Ama o zaman sabretmeyi öğrenmedi. Halbuki 0-6 yaşta tek bir şey öğrensin çocuk, o da sabretmeyi öğrensin. Başka bir şeye ihtiyacı yok. Yani 2 dakika bekle veya belli bir yere kadar bekle. O sonunda sana gelecek ama sen o zamana kadar işte zaman geçecek, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın gibi.
Sevgi kavramının aslında ne kadar şaşırdığını ben duyuyorum. Yani mesela biz birini sevdiğimiz zaman aslında onun iyiliğini isteriz.
Hmm.
İyi olmasını, kendi ayakları üzerinde durmasını, hayatta özgür olarak var olabilmesini ve bize bağımlı olmamasını ideal olarak.
Hı hı. Tabii.
Fakat şimdi seni dinlerken tamamıyla aslında bencilce bir sevgi. Yani o bir şey istedi, ben onu verdim. Bencil kelimesini de atayım. Yani yargılı, yani sıfatları çıkartırsak daha sağlıklı olacak.
Evet.
Birazcık hani kişinin sanki kendini tatmin etmesi ön plana geçmiş gibi geliyor bana ama bu da kötü niyetle değil. Yani iyi niyetle sanki iş rayından çıkmış gibi hissediyorum ben biraz.
Evet. Çok güzel dedin. Yani iyi niyetli bir yaklaşım bu. Ben aman çocuğumu mutlu edeyim, onun istediklerini hemen vereyim. Verdin. Peki bir verdin, iki verdin. Yarın öbür gün ben şu arkadaşı istiyorum diyecek. Şu kızı istiyorum, onu çok beğeniyorum diyecek. O zaman ne yapacağız?
Veya bu okula girmek istiyorum diyecek ve çalışması gerekecek.
Evet, evet. Yani şu mesele. Sabretmek, Çabalamak bir şeyi elde etmenin temel yolu. Bu yani uğraşarak elde ediliyor bir sürü şey.
Tabii.
Onu yapamayan insan bu sefer sürekli bir mutsuzluk haline dönüyor. Çünkü uğraştım, yani ne uğraşacağım zaten? Ders çalışmak, ne uğraşacağım böyle bir şeyle? Veya arkadaş edinmek mi? Ay çok yorucu bir şey ya, ne uğraşacağım böyle bir şeyle? Derken derken gereğini yapamayan bir insan haline dönüyor. Gereğini yapamamak da işte garantili mutsuzluğa doğru giden adım adım yol.
Tabii. İlişki kuramayan ve başarıya bakıldığı zaman hani kim başarı, yani başarı dediğimiz hayatta arzu ettiği şeyi edinen insan.
Evet. Ha, bir hedef koyup.
Dayanıklılık mesela en önemli faktörlerden biri.
Evet.
Orada durabilmek.
Evet.
Bununla ilgili Grit diye bir kitap var.
Hı hı.
Amerikan ordusuna bakmışlar.
Evet.
Hani belki izleyicilerimiz bilmiyordur. Amerikan ordusunun işte kimler bu sınavı geçiyor diye. Dayananlar geçmiş yani. Diğerleri de belki çok yetenekli ama yetenekle bir şey bulamamışlar bağlantı. O kadar önemli bir şey ki tabii orada ebeveynin de durabilmesi çocuk o sıkıntıyı yaşarken.
Kesinlikle. Evet. Ah, en zor şey o işte.
Evet.
Yani sonuçta düşünsenize işte çocuk yemeğini yiyemiyor. Al kaşığı takır takır yedir. Zaten annelerin içinde inanılmaz bir dürtü var. Yani çocuğa iki kaşık daha girse harika bir, yani böyle bir anda en sağlıklı çocuk o olacak falan gibi böyle bir düşünce var gerçekten.
Tatmin.
O yüzden orada iki kaşık daha sokuyor. O zaman işte çocuğun elinden demin dediğim o yetkinliği almış oluyor. Yani sen bu işi yapamıyorsun arkadaş. Bırak ben yapayım gibi bir yandan çocuğun çaba göstermesinin önünde de duruluyor. Yani çocuklar işte televizyonun önünde mesela hiç ne yediğinin farkında değil yazık yavrum.
Farkında değil. Evet.
Ondan sonra biri ona takır tukur bir şeyler sokuyor. Yemek yeme becerisini kazanamıyor.
Tat alma.
Uykuya geçme, tat alma, işte ne bileyim kendini giydirme, uzun dönemde bir arkadaşlığı başlatma, o arkadaşlığı sürdürme, yetişkinliğe yansımaları, romantik ilişki kurmada zorlanma.
Uykuya geçme dedim, kusura bakma. Evet.
Çünkü o da sabır gerektiriyor.
Tabii.
Bir insanla bir ilişkiyi kurmak, sürdürmek, çabalamak ne kadar çok özen istiyor.
Tabii. Emek istiyor.
Olacağını anlamak, olmayacağını anlamak.
Evet. Biraz oradaki sıkıntıya durabilmek, o sıkıntıda bazen istediği olmadığında ya tamam bir dahaki sefere deneyeceğim diyebilmek çok önemli şeyler.
Hiçbiri olmuyor. Tabii ki.
Şimdi iki konu, bir ebeveynleri sormuştum. Orada tabii araya söz girdi.
Hmm. Evet.
Ebeveynlerde dikkatini çeken bir şey var mı? Bunu yapmayan ebeveynlerde. Biraz zor bir soru olabilir.
Bu konuyu hayır, şöyle belki bilgi farkı var.
Yani zor demeyeyim de. Evet. Ha, bilgi farkı.
Yani bu bir kişilik özelliğinden çok bilgi farkı olabilir. Evet, gerçekten de bu çocuğun bir takım yetkinlikleri kazanması gerekiyor. O yüzden de ben bunun için uğraşmam lazım, sabretmem lazım. Tek böyle kritik bir farklılık olarak şunu söyleyebilirim.
Bilgi.
Sabır farklılığı olabiliyor.
Anladım. Çok tabii önemli bir erdem. Yaş geçtikçe ben bunun ne kadar önemli olduğunu her geçen gün anlıyorum.
<laughs> Komiksin.
Yani ama gerçekten.
<laughs>
Yani sabıra hep mesela biz sözlerde okuyoruz işte sabır en önemli ilaçtır işte.
Evet.
Bunun tasavvuflardan tutun Yunan filozoflara kadar hepsi söylemiş. Fakat bir cümleyi okuyup bilip içselleştirmek arasında dünyanın hayat tecrübesi var yani.
Evet.
Hocam, öyle değil mi hocam?
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Şimdi bir de şu konu benim dikkatimi çekiyor.
Biraz öyle. <laughs>
Bu çocuk ihmaline girmeye başladı ya bazı şeyler, istismar değil de mesela günümüzde maalesef çok duyuyoruz.
Hmm.
Bu boşanmalar esnasında çocuğun bir şekilde kullanılması gibi.
Hmm. Hı hı.
Ve bunu yapan hani velilere de baksanız, ebeveynlere, veli diyeyim veya aslında çocukla çok ilgili, çocuğun sözde çok iyiliğini isteyen.
Tabii.
Ancak bu konunun ben çok hayati olduğunu ve mutlu ebeveynlerin aslında veya mutsuz ebeveynlerin dünyadaki birçok şeye sebep olduğunu düşünüyorum özünde.
Hmm.
Burayla ilgili bir önerin olabilir mi Aylin? Yani bu tip boşanmalar tabii ki aslında kişiler, biz bunu Plum'un birçok söyleşisinde de vurgulamaya çalıştık.
Hmm.
Ben de şahsen çalışıyorum. Yani bir kadın ve bir erkek veya bir erkek ve bir erkek veya bir kadın fark etmez.
Hı hı.
Romantik ilişki için bir araya geliyorlar.
Evet.
Ancak evlenme hani çocuk yapmak için aslında kurulmuş, sosyal düzeni muhafaza etmek için evet bir kurum.
Evet. Çoğunlukla tabii.
Biz romantik bir ilişkiden birden bir kurumun içine giriyoruz.
Hmm.
Sonra aşk, roller hepsi böyle birbirine giriyor ve boşanma olabiliyor.
Evet.
Bu ebeveynliğin bitmesi değil ama orada mutlaka bir karışıklık oluyor. Çok az kişi sanırım bunun üstesinden hakkıyla geliyor. O da çok zor bir iş.
Evet, medeni ebeveynlik ve medeni boşanma gerçekten bir çocuğun ruh sağlığını korumak için yapılması gereken önemli bir şey.
Heh. Evet. Evet.
Burada da aslında çok fazla done yok, yani çok fazla ay şunu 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 yapın demeye gerek yok.
Evet.
Çocuk bu işin içinde değil.
Evet.
<laughs> Tamam, burada evet, yani çocukla bu konuların bir ilgisi yok.
Çok net bir cümle oldu bu. Altını çizelim. Evet.
Çocuğa sorulmaz. Ben boşanayım mı yavrum falan, böyle bir şey yok.
Sonra da 10 sene sonra senin yüzünden boşandım deyip <laughs> bir travma daha.
Evet. Veya da
Yönetmen kızdı bak elime vurunca.
işte <laughs> veya da şöyle düşün, yani ben senin için evli kalıyorum.
<laughs> Yük, korkunç korkunç.
Korkunç bir yük değil mi çocuğun üstünde? Olacak şey değil. O yüzden de önemli olan çocuğu bu işin dışında tutmak. Anne baban her zaman anne baban. Biz yani bununla ilgili hiçbir değişiklik olmayacak hayatında. Ama biz artık hani eşler olarak birlikte mutlu değiliz. Biz sonuçta arkadaşız. Biz senden önce de arkadaştık. Ve şu anda hani birlikte oturmak istemediğim bir arkadaştır baban, annen ve bu birlikte açıklanmalı.
Evet.
Çocuklara. Yani bu kadar içinde sadece karar bildirme aşamasında. Şöyle şeyler olabiliyor. Bazen anne baba hayatında hiç kavga etmemiş. Çocuk en azından bunu hiç görmemiş.
Evet.
Ya bunlara ne oldu ki şimdi falan. Şaşırabiliyor çocuklar. Olabilir. Veya çok kavga ediyorlar. Aman ne güzel oldu falan. Bu da olabilir. Ama bu işlemlenmesi gereken bir konu çocuk açısından birazcık çalışılması gereken konu bir uzmanla genellikle.
Tabii.
Ama mutlu insanlar, mutlu annelerden, mutlu babalardan geliyor.
Evet, değil mi?
O mutlu anne baba bir arada iken mutlu bir anne baba olmuyor olabilir.
Mutlu bir çift olmaya olabilir.
Evet, mutlu bir çift olmuyorlar.
Heh. Doğru. Mutlu anne baba olamıyorlar.
Dolayısıyla mutlu bir anne ve baba olmuyorlar.
Doğru, doğru.
Yani bunun çıktısı bu.
Huzursuz, mutsuz.
Evet.
Evet.
Mutsuz insanlar o mutsuzluğu işte o evdeki iklime yayıyorlar.
Doğru.
O yüzden insanların mutlu olacağı denklem her neyse oraya doğru gitmenin faydalı olduğunu düşünüyorum çocuklar açısından.
Gitmek. Boşanma sırasında zaten bir uzmana danışıldığında çocukla ilgili olarak tık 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 size çok net bir şekilde ne yapacağınızı söylüyor. Ve o zaman aa ne kadar hani ve süreç o kadar pürüzsüz bir şekilde işlemeye başlıyor ki tabii anne babaya çok iş düşüyor orada duygularını, yani çocuklarını ön plana almak tabii ama uzun vadede bunun ne kadar kıymetli olduğunu artık ne kadar söylesek az yani gerçekten.
Evet. Kontrol edecek.
Ben şunu da düşünüyorum. Bazen bu Plum'da yaptığım işe bakarken benim de bir kızım var biliyorsun 10,5 yaşında. O olmasaydı ben belki bu kadar uğraşmazdım diye düşünüyorum. Çünkü bir gün o da biriyle karşılaşacak.
Evet.
Ve o kadar önemli ki o karşılaştığı kişinin hani mutlu bir birey olması veya tabii ki dönem dönem mutsuzluklarımız olabilir ama özünde gene huzurlu ve neyin ne olduğunun dürüst olarak en azından bilindiği bir aileden geliyor olması o kadar kıymetli ki yani.
Kesinlikle.
Umuyorum izleyenler de biraz bu düşüncelerimize katılırlar. Son olarak şunu sormak istiyorum. Bu devirde şöyle bir sıkıntı da oluyor gibime geliyor. Tamam, çocuklarımıza tabii ki bırakalım yani dediğin kendi bağcığını kendi bağlasın. Bu apayrı bir konu. Fakat bununla çocuğu yönlendirmek arasında bir karışıklık oluyormuş gibime gelmeye başladı bana. Mesela bazen çocuk yönlendirilebilir. Mesela şey gibi, kişinin kendi felsefesiyle ilgili olarak mesela sorabilir. Anne ben işte birisi bana böyle davrandı, ne yapayım? Veya işte burada şimdi anneler babalar gözlemlediğim kadarıyla bir hiç böyle bir şöyle bir çekilme durumu var. Yani çocuk hani patron çocuklar da çıktı yani ben bir çekileyim, bu çocuk ne yaparsa yapsın. Hani bağcığını bağlarım, yemeğini yediririm, hangi spora gideceğine karar veririm. Ama iş hayata geldiğinde ben hiçbir şeyine karışmayayım. Teşekkür etmiyor, merhaba demiyor, günaydın demiyor.
Sosyal beceriler o yok işte.
Hah. Ama bu yönlendirmeli ebeveynin gerekmiyor mu biraz ya bunlar?
Şöyle düşünelim yani. Ebeveynler birazcık yine iyi niyetlilikten. Çok iyi niyetli buluyorum ben ebeveynleri ama sonuçları açısından çok sıkıntılı hep.
Ha.
<laughs> Buralarda özgüvenli olsun benim çocuğum istiyor.
Çok güzel.
Özgüvenli olması için de şey diyorum ben, çocukları kral ve kraliçe gibi davranıyorlar. Ebeveynler de teba.
Teba <laughs> bravo. Çok güzel. Hakikaten öyle ama.
Hizmet sektöründe onlar.
Maidler onlar böyle.
Aynen böyle aman işte yedirelim, giydirelim, en güzel neyi istedin onu alalım falan böyle bir sektörde onlar.
Bağlayalım. Evet, sektör. <laughs> Hayalin ya.
Fakat
Yaşa. Ha.
ama işte o kral kraliçe olduğu için zaten nasıl yönlendirecek yani?
Tabii.
Tebaa yönlendirir mi? Onlar halk.
Ne? Tabii.
Kraliyet karar verir ne olacağını.
Evet.
Böyle bir noktada takılıyoruz. Tabii ki çocuk yönlendirilir. Zaten dünyaya gelmiş, daha yeni gelmiş ya.
Yeni.
3-5 sene <laughs> olmuş dünyaya.
Bir de en zavallı şey biziz yani şu dünyadaki. Hani grup.
Ay.
Mesela hayvanlar tamam.
Hah, zürafa mesela bayılıyorum.
Ha. Ah.
Pıt düşüyor uzak böyle yüksekten falan.
Düşüyor, yürüyor. Ha. Hafif şöyle şey oluyor, değil mi?
<laughs> Evet.
Ya ötekisi işte iki süt veriyor, sonra uçuyor gidiyor. Hatta ben kuşlarla ilgili bir tane seyretmiştim.
Aynen. Hmm.
Uçabilsin diye çığlık çığlığa bağırıyor kuş, ebeveyni başında ama gitmiyor.
Ha, başında dır dır dır.
Çok inanılmazdı.
Aa, ay.
Yani aslında hayvanlardan öğreneceğimiz çok şey olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Şu evrimimizi bir tamamlayabilirsek çok süper olacak ama zannetmiyorum. <laughs> Ben görmeyeceğim yani o net.
Yani evet. Yani böyle bir süreç bu da. Dünya artık patlayana kadar diyelim.
Evet.
Şey <laughs> insanlar açısından.
Evet.
Buralarda ebeveynlerin evet böyle birazcık daha belki bir adım geriye duracak ama sence sen bunda nasıl başa çıkabilirsin?
İnsan böyle.
Hani böyle bir durumda ne yapmak lazım? Peki işte sence ben olsam ne yapardım böyle bir durumda? Baban olsa ne yapardı? Peki öğretmenine söylesen o ne yapar? Arkadaşın ne yapar? Birazcık eleştirel düşünme desteği vermesi lazım en azından.
Çok, çok kıymetli. Doğru. Çok çok teşekkür ediyorum Aylin.
Rica ederim.
Umuyorum izleyenler de birazcık öğrenmişlerdir.
Gülmüşlerdir ya da.
<laughs> En başta. Eğlenmeden öğrenme olmuyor.
<laughs> Kesinlikle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.